Evet arkadaşlar. En klasik geçelim bugün. Bugün klasikte sizinle bir gün geçireceğim. Arkadaşlar canım sıkıldı, klasik oynayacağız işte. Canım istedi arkadaşlar. Arka planda da şarkı yazıyor. Şarkı. Kulak atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bugün like gelirse çok bu videonun ikincisini çekeceğim. Gün geçirme. Ne çekersin? Bugün de baharı, rengarenk gülleri, aşka eser rüzgar. Arkadaşlar benim noksan mı proyum bu arada. Ben bırakayım şunu ya. Kırılmış bile çekersin. Önce bahara rengarenk gülleri, aşka eser bir gibi gibi adı kırılmış. Neyse arkadaşlar. Ama şarkı söylemiyorum. Beni hemen not diye geçmeyin arkadaşlar. İdem kırk beş kırk beş. Benle oynayabilirsiniz. İdem kırk beş kırk beş dört sıfır sıfır. Çekersin. Video çekiyor mu? Çok kasıyor. Başka bu maç kazanak bir like atın, düzelsin bu maç kazanak. Yaralandı. Kırmış rüzgar gülleri, bırakıp gitme öyle çeker. Arkadaşlar şu an şarkıyı dinleyeceğiz. Sesim gelmeyecek. Gördüm. Ama benim sesim de gelsin, kısayım. Tamam arkadaşlar. Sıcağı çok güzel bir silah. Yok ya da iyiydi. Ben dün videoda söylemiştim ya. Ama ben tercih ediyorum mesela. Önüme gelenleri alıyorum yani. Öyle söyleyebilirim. Yerden geleni.
Şimdi pusuya bak. Adamlar pusmuş, benim haberim yok ya. Neyse, kaçayım ben buradan. Şuradan. Sen neredesin? Ben oradayım. Arkadaşlarımızın yanına gidelim. Cana bak amına. Lan cana bak. Sokak karasını yok bilmiyor. Cana bak. Sıkıntı yok. Öyle ölsek de sıkıntı yok. Ama bu maçı alalım. Diyor başım dönüyor. Sokak karasını diyor. Kayıyor. Sevdiğimi kaybettim. Başım dönüyor. Benim götürüyoruz. <clears throat> Ahımızı da yaptık. Burada adam var. Hemen nasıl görüyorum abi? Gitti artık. Piçlere bak ya. Nerede oğlum ya? Kit yok ya. Fena kit lazım bize. Acilen kit. Kit neredesin? Burada ya. Niye başım dönüyor? Sokak karası yok. Ne bileyim kaybettim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kit lazım. Ya başım dönüyor, sokak karası yok. Ne kayıyor. Ben söylemeyeyim arkadaşlar. Sesim kötü bugün nerede? Görüyorsunuz. Ananı şimdi öldüm. Şu adamı almam lazım. Fena fena adam. Helal olsun bana. Bu canla nasıl kurtulurum? Şans.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldü. Öldü arkadaşlar. Şimdi Parfal iyi ki önüme geldi. Cidden daha iyi oldu. Şimdi lan kapat şunu. Şuradan kit lazım ya. Beş, beş. Şunu tercih etmiyorum ben. Hadi kit. Normalde böyle aha. Normalde böyle yapmazdım derken bir kit geldi. Ve şükür bir tane geldi ya. Bir tane daha gelmesi lazım arkadaşlar ya. Aldım tabii. Onu almaz. Oo bak. Bak. Böyle karşılamayacaktın ama ya. Yanlış oldu bak. Sen beni çok sinirlendirdin. Adam olacaksın oğlum. Daha iyi bir şey oğlum ben. Arkadaşlar kapışırız arkadaşlar. İyi demiş söylemiştim. kırk beş kırk beş dört sıfır sıfır öldü. Kit kit hadi ya. Hadi be. Of bak. Bu sefer iyi çıktı. Oo bak adamlar ne lootmuş. A K K. Ne kit yaptık ya. Loot'a bak oğlum. Loot'un içinden geçtik. Loot'un kralı oğlum. Ama bu da olmadı. Birazcık kit basalım. Of, bak. Kit basalım ya. Birazcık. Ne ya varmış ama. Daha var arkadaşlar. Yeter ya. Evet al bak burada bir tane. Derken bir tane daha var. O, o, nasıl sıkabilirim onu? Bak öldü. Hay ben senin. Ne ölümsüzlük rekoru kırmış lan bu adam. Kesinlikle ölümsüzlük rekoru kırmış. Ken kesin öldüreceğim. Ölümsüzlük rekoru oğlum adam. Baksanıza. Ölmedi oğlum. Benim arkadaş çok sıktı. Kaçma oğlum. Öl öldüm. Üf be, ne yapıyorsun? Ulan adam yok ya. Adam gelse öldüreceğim de. Bütün adamlar bot. Ben ölürüm galiba. Çimenleri adam sanıyorum ya birazcık can bekle. Full can işte. Kit var. Full olsun.
<clears throat> Hemen. Burası çok sıkıntılı ya. Ben neden buraya geldim ya arkadaşlar? Uf. Fena motor ha. Motor aldım. Fark etmedin değil mi bunu? Bunu adamsın. Bunun ne işi var burada? Lan bu adam mı yoksa? Abi kesin bir fark etmiyor. Çimenliğe dönüşen adam var biliyorsun. Kesin o pusu kurdu. Normalde orada yok. Kesin bana adam pusu kurdu. Kesin o. Orada ne iş var? Ama zaten çok kişi izleyeceğiz. Drop'a. Aha anam. Anam aldım. Adam var. Motorla ezmem lazım. Ezmem. Ezdim. Helal olsun oğlum. Adam var. Şimdi dünya rekoru kırma. Ben mutlu etmiyorum arkadaşlar. Mutluyum. Mutluyum. Mutluyum arkadaşlar. Drop'a drop'a drop'a. Drop'a geldi. Drop'un ağzına sıçtılar. Hadi bütün adamları öldüreceğim. Drop'ta bir şey olmasın. Gurur olsun çok iyi. İnşallah boşaltmazlardır. Kim aldı? Kim aldı? Bir daha arabamı sıkıyor. Kim aldı? Lan bizim adam sıkıyor. Bizim adam almış galiba. Nasıl ağzını sıçayım ya. Bir de motorumu patlatıyorlar ha. Enayiler. Burada bir tane daha araba bulacağım. Abi drop'u kim kastı? Aynı ayı gibi aldılar ha. Ayı. Drop'a neşen alın. Drop'ta adamlar var. Drop. Drop. Buradan bileş avlanmam galiba. Durun. Abi ne çabuk öldürdün lan o kişiyi. Ne ne What? Onun ne geldi? Felaket ya. Bak adam ya adam. Ben öldürdüm. Altı leş. Üf alt buldum. A K K'den iyi.
Şurayı tarayacağım. Gitmeyin oğlum drop'a, ben gideceğim. Öldürürüm bak yani. Drop'a gideni öldürürüm bak. Meli. Bak lütfen ya. Kardeşimsin, büyüğümüsün, küçüğümüsün bilmiyorum ama bak gitme. Ben alayım. Üf, video çok uzun oldu. Eh, burada mantara takıldım öyle. Aa, kesin drop'u alıyorlar. Neyse gideyim bakayım. Drop'a gelenlere sıkarım. Bir el, elime silah almayayım. Drop'a, drop'a, drop'a. Alan hızlı geliyor. Yemin ederim alan hızlı geliyor. Acele alacağım. Hadi be, kısa mesafe. Ya ben senin tavrı emekeceğim ben ya. Ben oraya gidene kadar tanka giderim oğlum. Bayağı da gelmişiz, alayım. Adamlık için bırakmışsınız ha, adamsın. Adamsınız oğlum. S V D'yi çok severim ben. Bu arada. Bir tane daha drop. Ya abi, avuk güzel de ama ya. Neyse arkadaşlar. S V D daha iyi bir silah. Aha. Pro çıktı önüme. Filmden anladım. Biz pro tanımıyız oğlum. De birinciyi kaparız oğlum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu kazandığım için bir like. Görüşmek üzere.